Evet, merhaba. Bugün Akademisyenlerimiz Anlatıyor canlı yayın serisinde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden Doçent Doktor Serhat Erküçük hocamızla birlikteyiz. Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız Zeynep Hanım?
Öncelik çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkürler öncelikle.
Ben de, ben de iyiyim, teşekkürler.
Bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Şimdi size direkt soruları yönlendireyim ben. Hocam öncelikle sizden bölümünüzü tanıtmanızı rica edeceğim. Bölümünüz nasıl bir yapıya sahip? Bizimle paylaşır mısınız?
Tabii, Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü Kadir Has Üniversitesi'nin doksan yedi yılında kurulan Kadir Has Üniversitesi'nin ilk öğrenci alan ilk bölümlerinden biri. Tabii ki dört yıllık eğitim sonunda yani yaklaşık on dokuz yirmi yıldır e, mezunlar veriyoruz bölümümüzden. Ve mezunlarımızın hem sektörde, elektronik ve telekomünikasyon sektöründe hem akademide e, iyi yerlere geldiğini görüyoruz. Yani yirmi yıllık e, köklü bir yapıya sahibiz bölüm olarak. Bölümümüzde bence en önemli şeylerden biri ODTÜ, Boğaziçi, Koç, İstanbul Teknik Üniversitesi kökenli hocalar ve bu hocaların büyük bir çoğunluğu yurt dışı bağlantıları olup gerek projeler almış, gerekse yurt dışında doktorlar yapmış hocalardan oluşuyor. Ve yine alan olarak da bölümümüzde hemen hemen her alanı kapsayan çalışmalar var. Telekomünikasyondan tutun, elektroniğe kadar, sinyal işlemeden tutun, devrelere kadar oldukça geniş kapsamlı bir eğitim veriyoruz bölümümüzde. Ama şunu da belirteyim, hani bölümümüz aslında daha çok telekomünikasyon alanına kaymış bir bölüm. Ve bölümümüzde asıl hani bence yine öne çıkan şeylerden biri hani araştırma odaklı bir bölümümüz. Tabii ki bu üniversite genelinde yayılmış bir şey ama bölüm özelinde de biz oldukça yani projeler üzerinden çalışan bir bölümümüz. Tabii bu araştırma projesi deyince hani liseden mezun olacak arkadaşlara hani araştırma ne acaba gelebilir veya hani bu bana nasıl yardımcı olacak, nasıl katkı sağlayacak diye düşünebilirler. Bu olay şu aslında arkadaşlar, araştırmayla kendini sürekli güncelleyen, dinamik tutan bir bölüm her zaman iyi bir bölümdür. Çünkü elektronik mühendisliği özelinde oldukça teknolojik ve kendini sürekli yenileyen bir bölüm olduğu için bizlerin de araştırma konularıyla sürekli kendimizi dinç tutmamız, yeniliklere bakmamız, bu yenilikleri öğrenince derslerde sizlere bunu iyi bir şekilde anlatmamız gerekiyor. O açıdan araştırma önemli, hatta çok önemli. Ama tabii bu araştırmayla öğrenme, eğitim iç içe geçmiş durumda. Yani bir tek bölümümüzün özelliği hani evet araştırma iyiyiz tek başına demek değil. Eğitimde de kapılarımız sürekli açık ve biz ikinci sınıftan itibaren öğrencilerimizle birlikte, hatta yani birinci sınıfta tanışıp ikinci sınıftan itibaren projelerimize katıyoruz öğrencilerimizi ve üç veya dört yıl sonunda da öğrencilerimiz de oldukça hem akademik hem sektöre yönelik çalışmalar yapmış oluyoruz. Yani eğitim tarafına bakacak olursak lisans düzeyinde teoriye ek olarak laboratuvar ve proje odaklı bir eğitimle öğrencilerimize iyi bir eğitim verdiğimizi düşünüyoruz.
Hocam aslında biraz bahsetmiş olduğunuz, girizgah yapmış olduğunuz ama tekrar sorayım ben. Peki bu bölümü Kadir Has'ta okumanın farkları nelerdir?
Bunu biraz açabilir misiniz, detaylandırabilir misiniz?
Öncelikle yine şunu söyleyeyim, hani biz elektrik elektronik oldukça geniş kapsamlı bir alan. Biz Kadir Has Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü olarak özellikle elektronik ve haberleşme alanında oldukça iyi eğitim verdiğimizi düşünüyoruz. Bunu da hani yirmi yıllık bir geçmişimize bakarak, mezun geçmişine bakarak ve sektörde iyi yerlere gelmiş mezunlarımıza bakarak, akademide iyi yerlere gelmiş mezunlarımıza bakarak, gerek yurt içi yurt dışında hem akademide hem sektörde olan öğrencilerimize bakarak bunu söyleyebiliriz. Yani bence burada hani A'dan Z'ye iyi bir eğitim veriyoruz ve bunun da sonucu sektör ve akademi tarafından takdir ediliyor. Bunlara ek olarak bizi bir diğer memnun eden şey bitirme projeleri. Yani bir dört yıllık eğitim sonunda ki biz aslında öğrencilerin yaptığı projeleri, laboratuvar çalışmalarını görüyoruz ama bitirme projelerinde öğrencilerimizi çok daha böyle profesyonel ve hem sektöre hazır, bazılarının da akademik çalışmalarıyla akademiye hazır olduğunu görüyoruz. Geçen iki hafta önce bitirme projeleri vardı. Yine her yıl olduğu gibi projelerimizi gerçekleştirdik. Tabii bu yıl pandemi nedeniyle online olarak gerçekleştirdik ama yani elektronik komponent sıkıntısına rağmen, öğrencilerin bir araya gelememesi rağmen o kadar profesyonel projeler ortaya çıktı ki yine e, hani öğrencilerimize doğru bir şekilde eğitim verdiğimizi göstergesi olduğunu düşünüyoruz. Hani mutluluk onlara ait, iyi projeler yapıyor, gurur bize ait diye düşünüyorum. Daha önce de söylemiştim, biz bu, bu öğrencilerle ikinci sınıftan itibaren projelerimize katıyoruz. Her hocanın belirttiğim gibi araştırma alanı var ve biz öğrencilerimizi bu araştırma konularında çalıştırarak gerek mesela endüstriden bir proje alıyoruz, endüstrinin ihtiyacına odaklı çözüm üretmeye çalışıyoruz öğrencilerle veya e, akademik olarak akademik bildiriler yazıyoruz. En son e, yine bir dördüncü sınıftan bir öğrencimle bizim alanın en iyi konferanslarından birinde bir akademik yayınımız çıktı. Öğrencimiz de oldukça iyi bir yerden kabul aldı. Yani gerek sektör gerek akademik tarafında öğrencilerimize kendi bölümümüzde oldukça yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aslında bu bir işbirliği öğrencilerle biz bilgilerimizi veriyoruz, onlarla birlikte çalışıyoruz ve ortak bir şekilde iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii bir de hani yani Kadir Has Elektrik Elektronik Mühendisliği, tabii diğer bölümler de böyle ama yani sürekli kapılarımız açık, sürekli birbirimizle konuşuyoruz, öğrenciler geliyor ve oldukça verimli bir şekilde eğitim ve araştırma modelimizi götürüyoruz.
Peki hocam sizin bu alanı seçme süreciniz nedir, hikayeniz nedir? Bizimle paylaşır mısınız?
Ee, tabii ben aslında hani lisede, yani yine tabii F M veya M F nasıl o değişiyor ama özellikle matematiği çok seviyordum. Ama yanında fizikte işte acaba mekanik fiziği mi, manyetizma ve elektrik fiziği mi diye bir arada kalmıştım. Ama hani yaptığım araştırmalar sonucunda işte büyüklerimle konuştuğumda ilgili alanda çalışan E, ben iki tercihte bulundum e, meslek olarak. Elektrik, elektronik ve makine mühendisliği. Ve biliyorsunuz hani makine mühendisliği daha çok mekanik fiziğiyle ilgilenen ama matematiğinin iyi olması gereken, elektrik elektronik ise biraz daha soyut, manyetizma ve elektrik fiziğiyle ilgilenen bölüm. Ben tercihimi elektrik alanından kullandım. Makine okusaydım ne olurdu bilmiyorum. Yine mutlu olurdum ama hani şu an geçmişe dönüp baktığımda e, hani iyi ki elektrik elektronik olmuş, iyi ki elektrik elektronik okudum diyorum. Çünkü hani diğer makine ve inşaat ve işte diğer endüstri gibi bölümlere baktığımızda evet onlar da dinamik ve güzel mühendisler ama elektrik elektroniğe bakacak olursanız yani sürekli hani beş G bitti şimdi altı G'ye geçiyoruz, yeni teknolojik gelişmeler oluyor, işte bilişim sektörü, işte akıllı cihazlar yani smartphone dediğimiz, onun dışında artificial intelligence, yani sürekli elektrik, elektronik, bilgisayar, bilişim gibi konular çok güncel ve hani e, biz de zaten bu verdiğimiz hem eğitimi hem araştırmayı elektrik elektronik özelinde oldukça keyifle yapıyoruz. Ben de o yüzden hani geriye dönüp baktığımda evet hani bir karar verdik on sekiz on dokuz yaşında ama iyi ki elektrik elektronik seçmişim diyorum.
Peki hocam, size büyük merak uyandıran yeni eğitim modelinde farklılaşma sürecini sormak istiyorum. Nasıl işliyor ve bölümünüze etkileri neler olacaktır?
Şöyle Zeynep Hanım, şimdi ilk olarak elektrik, elektronik, mekatronik ve inşaat mühendisliğinde geçen yıl başladı bu yeni eğitim modeli. Oldukça hepimizi heyecanlandıran bir model ki hepimiz zaten bunun oluşmasında da hocalar ve yani akademisyenler yer aldı. Ee, akademisyenlere ek olarak sektördeki paydaşlarımız yer aldı ve uzun bir süreç sonucu bir model çıkarttık. Birazdan detaylarından da biraz bahsederim. Şimdi birinci yılda bu öğrenciler çekirdek programda okuyorlar. Yani çekirdek program aslında yani normal hani yüz yıllık eğitimde işte matematik, fizik, kimya okunur. İşte bunların laboratuvarları olur. İşte matematikte türev şudur. Üçlü integral alınca bir volüm. Evet hani bunlar yıllardır öğretilen şeyler ama bunları evet bunları zaten ikinci sınıf ve birinci sınıfın bir bölümünde bunlar bahsediyor ama hani her şey evet bu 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 lise gibi öğretmek yerine daha çok evrensel değerleri anlayan, iletişim kurabilen, İngilizce sunum yapabilen, kendini iyi tanıyan, çevresini iyi tanıyan ve sorgulayan bir bireyler yetiştirmek amaç bu yeni eğitim modeliyle. Ki burada kökenler ve sonuçlar, insanlık tarihi, evrensel değerler, etik, tasarım, hesaplamalı düşünme gibi değişik dersler var ve yani bunlar hep modüller halinde veriliyor öğrencilere ve öğrenciler bir araya geliyor, grup olarak çalışıyor. Klasik test yöntemleri olmuyor bunlarda. Benim gözlemlediğim öğrencilerimizde, bu birinci sınıfta olup da bu yıl gelenlerde bizim bölüme, hani liseden çıkınca evet hep yani biz de öyleydik, uzun yıllar da öyle. Herkes hani ders odaklı, test odaklı. Üniversitenin birinci yılda genelde hemen hemen her yerde, yurt dışında da öyle geçer. Bu öğrenciler çok iyi bir şekilde, hani mesela bir problem veriyorsunuz, işte çözümü budur.
Olabilir ama buradan da bakalım, şuradan da bakalım, işte şu problemi farklı bir şekilde formülize edelim. Yani çok daha açık bir şekilde tam hani istediğimiz ileride buluş yapabilecek, ileride e, cesur olup girişimcilik yapabilecek birey haline gelmeleri için ilk adım olduğunu görüyorum bu yeni eğitim modelinin ilk yılının. Daha sonraki ikinci yıllarında da zaten hani proje odaklı eğitime geçmiş oluyorlar. O da tabii bölümle ilgili şeylere giriyor. Yani çekirdek müfredat bu şekilde.
Ben de tam onunla ilgili bir soru soracağım şimdi. Proje tabanlı eğitim sisteminden bahsetmenizi isteyecektim.
Tamam. Peki.
Ee, onu da biraz açabilir miyiz?
Ee, tabii. Yani hani bu ilk yıla formatlama yılı diyelim. Yani keşke hani yirmi yıl öncesine dönsek de ben de o formatlama yılında işte bolca kitap okuyup işte dünyaya biraz daha geniş açı bakıp daha çok sorgulayabilme eğitiminden geçseydim veya eğitim demeyelim ama rotasından geçseydim. Evet, bitirdiler ilk yılı, ikinci yılda bölüme geliyorlar. Şimdi biz aslında dediğim gibi hani yirmi yıldır bu elektrik elektronik mühendisliği eğitimini iyi veriliyor bizim bölümde. Ben on iki yıldır Kadir Has'tayım. Yani burada kötü yaptığımız bir şey olmamakla birlikte yani evet sektöre iyi öğrenciler, iyi mezunlar yetiştirdik. Ama dediğim gibi proje odaklı, proje tabanlı eğitim modeliyle öğrenciler gelip işte ben mesela üçüncü, dördüncü sınıf sinyaller, sistemler, sinyal işlemi anlatıyorum. Yani ben burada öğrencilere gerek slaytlardan gerek tahtadan işte bakın bu bir sinyaldir, duyduğunuz sesin yansıması şu şekildedir, bunun Fourier transformunu alalım demem başka. Ben öğrencilere daha bunu dersinde küçük projelere bölüp öğrencilerin bunu kendilerinin kavraması, araştırarak öğrenmesi, tabii benim de orada mentor olarak bulunmam, bir tek akademisyenin değil, diğer taraftan sektörden birinin de bazı proje derslerinde mentor olarak, yol gösterici olarak öğrencilerin başında bulunması ve gerektiğinde sorularını yanıtlaması üzerine dayalı bir model. Şimdi klasik evet lecture'lar, dersler, laboratuvarlar yerine her bir ders içinde zaten dersi ufak ufak projelere bölmek var. Bu projelere bölmeye ek olarak yalnızca proje dersleri var. Yani mesela telekomünikasyon diye üçüncü sınıfta bir proje dersi var. Bunda gerek analog haberleşme, gerek dijital haberleşme, gerek işte network kurulumu, bunlarla ilgili tüm proje komponentleri verilecek ve öğrenciler yaparak öğrenecek. Ve bunlar onların hem kendi gelişimine katkı sağlayacak hem sektöre veya istiyorlarsa da akademiye çok daha iyi şekilde hazırlanmalarını önerek olacak. Son bir şey daha eklemek istiyorum. Yani bu proje odaklı eğitimde aslında biz bunu hazırlarken, biz bunu tabii sektörle altı sekiz ay birlikte oturduk. Birkaç aşamalı akademiden, yani Boğaziçi İTÜ'den rektör düzeyine veya geçmiş rektörler düzeyinde kişiler katkıda bulundu. Oldukça kapsamlı bir şey, bir program hazırladık ve burada hani özellikle sektör tarafında biz şu geri bildirimi aldık. Bir kere çok heyecanlılar. Yani Kadir Has'ın bu yeni uyguladığı yeni modeli gerek elektrik elektronikte gerekse mekatronik ve inşaat mühendisliğinde hani evet hani biz Buradan gelecek böyle bu tür öğrenci istiyoruz. Bu tür hem çalışırken öğrenci ve bu eğitim modelinden geçmiş mezun istiyoruz diye çok iyi geri bildirimde bulundular ve aslında bu curriculum'u, yani müfredatı oluştururken bize oldukça iyi şeyler sundular ve onlarla birlikte de bu müfredatı oluşturmuş olduk.
Hocam son olarak bu bölümü okumak isteyen aday öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Ya bir kere hani tavsiye derken hani öncelikle kendilerini tartsınlar. E, matematik seviyorlar mı? Manyetizma ve elektrik fiziğini seviyorlar mı? Soyut kavramlardan hoşlanıyorlar mı? Olasılık, yani işte çünkü nedir? Ee, işte buradan bir sinyal göndereceksiniz. Burada alacak. İşte arada bir bozucu etki var. Yani uncertainty dediğimiz bu aradaki kanalı modelleyip bunu çözmeyi sevecekler mi? Bir kendilerine bir onları sorsunlar. Bu oldukça dinamik bir mühendislik ve yani şunu da düşünsünler öğrenciler. Evet, hani diğer mühendislikler de mesela endüstri mühendisliği de güzel. O tür eğitime girmek isteyenler endüstri mühendisliği seçebilir. Bilgisayar mühendisliği evet hani daha çok yazılımsal ama network'e girebilir ama elektrik mühendisliğinde kendini güncel olarak matematiğin yanında fiziksel olarak olan gelişmelerle modelleme, çalışma ve dediğim gibi bu dinamikliğin içinde oldukça fazla kendini güncel tutma ve yurt dışında da geçerli olabilecek bir meslek olarak düşünebilirler. Tavsiyelerim hani dediğim gibi bunları kendilerinde görüyorlarsa, yani seçmelerinde hani seç, seçerlerse mutlu olacaklarını düşünüyorum. Tabii üniversite seçimi de önemli. Sınavlardan önce hani girsinler, akademik kadrolara baksınlar, Kadir Has'a baksınlar, diğer üniversitelere baksınlar ve yani oradaki yapılan çalışmalara dikkat etsin arkadaşlarımız. Yani yirmi yıl önceki çalışma mı yapılıyor yoksa gerçekten evet dinamik şeyler mi yapılıyor? Hocaların yayınları nasıl? İyi bir araştırma ortamı var mı orada? Ve bunlara ek olarak bu şekilde hani yabancı dil eğitiminin düzeyi, bunları araştırsınlar ve ona göre de tercihte bulunsunlar diye tavsiyede bulunmak isterim.
Peki hocam, e, Akademisyenlerimiz Anlatıyor serisinde bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz size ve görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Zeynep Hanım. İyi günler.